Güvercin donunda bu topraklara gelen Hünkar Hacı Bektaş'ın yoldaşları.
Hoş geldiniz canlarım. Hiç de alın kiramanın sözünden, zerre kaçmaz ariflerin gözünden.
Dostlar merhaba merhaba.
Merhaba, nasılsınız? Hoş bulduk.
Deste deste vermediğim güller merhaba merhaba.
Merhabalar. Nasılsınız? Merhaba, nasılsınız?
Merhaba Bodrum. İlhan. Bugün e, seni biraz erken indireceğiz. Bodrum Canlar Şenliği'nde bir arada olmanın onurunu yaşıyoruz.
Hepinizin ayaklarına sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Bize buralara kadar geldiğiniz için mutluluk verdiniz. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
onuncu Canlar Şenliğimize hoş geldiniz, şeref getirdiniz. Beraber Bodrum olmaktan, Türkiye olmaktan büyük bir onur ve gurur duyuyorum. Canlar Şenliği, gönlünde demokrasiyi, laikliği, Türkiye aşkını, vatan sevgisini taşıyan, cinsiyet ayrımı yapmadan, kadın erkek ayrımı yapmadan herkesin ortakça birleştiği bir festivaldir. İsmini
iki bin yirmi dört yılında da yine burada onuncu yılında Bodrum Canlar Şenliği'nde kalbi temiz, güzel, insan ayırt etmeyen siz değerli canlarla birlikte olmaktan onur ve gurur duyuyorum.
Örf ve ananelerine sahip çıkan Kumköy'ümüze teşekkür ediyorum. Gerçekten de Bodrum gitgide nüfusu artan, gelişen bir yer ama örfümüze, anneannemize, geleneklerimize sahip çıkmalıyız. Siz de sahip çıkıyorsunuz. Hepinizi kutluyorum. Sağ olun, var olun.
Bu ülkenin onurlu, aydınlık yüzlü insanları.
Merhaba, selamünaleyküm. Nasılsınız? Nasılsınız yenge? Merhaba. Afiyet olsun. Abi nasılsınız? Devam edin. Ne haber paşa? Maşallah. Ben de iyi, teşekkürler. Merhabalar. Çok sağ olun efendim. Ayağınıza sağlık.
Allah yolunuzu açık etsin inşallah.
Hayırlı günler, sağ olun. Sağ olun. Abi ne haber, nasılsın? Çok sağ olun. Hadi gelin şöyle.
Şimdi canlar, eller, dost.